Islak merdivenlerde buldum. Kirpiğinden bir tel düşmüş. Saksıdaki sardunyada görmüş. Hafif aralıkmış penceren. Canım yağmur kokusu çeker benim burada. Zaman durur, gözlerin değer gözlerime. Avucumda bir kelebek gezinir. Islak sızılarım düşer esmer bir buluttan. Sızan kokun geçiyor bak çarpa çarpa. Bir düğün kurmuşlar içime. Köşk kurmuş sevdanla içiyorum. Yokluğuna, yokluğuna. Seni özlüyorum Joya. Sabahın zikzakları ondan mı bilmiyorum. Gövdemde bir çöl iklimi dolaşıyor. Oralarda bir denizde incili bir istiridye üşüyor. Ah Joya, seni sırılsıklam özlüyorum ve kör kütük yıldızlar düşüyor. Sade ben mi tutkunum bu saatler aya? Beyaz güllerin vakti biliyorum. Kış bahçesinde en tenha bir köşede yarısı silik bir hüzün olur bu mevsim. Beyaz zambaklar güneşi bekler, hüzünler bir gülüşünü. Ellerin öyle narin ki, gülümse Joya, gül ve tut beni. Beni anlıyorsun değil mi Joya? Tenin doluyor içime. Sar beni ince yağmurlarla. En yüksek kanyonda güzelleşir. Yorulmaz. 15 yıl süslenir orkideler. Aşk ile büyür içinde mırıltı salkımları. Yürüsen beş nehirden daha gür akar saçların. Kış güllerinden taç yaptım. Saklı kırçıllı bir yalnızlık gölgesinde yıldızlarda söylenen yasak bir şarkıdan atladım. Maviler arasında oynaşan dudak izlerin vardı dolunayda. Söz geçiremiyorum bahçe kuşlarına. Sisli yalnızlığıma alışan penceremdeler. Maviye düşkün bir acının peşindeler. Seni özlüyorum Joya. Öncesiz, sonrasız ve hesapsızca. Maviye düşkün bir acının peşindeler. Seni özlüyorum Joya. Öncesiz, sonrasız ve hesapsızca.